Selam gençler. Bugün. Evet gençler, bugün Brawl Talk yeni sezon yayınladı. on dördüncü sezon. Buna. <laughs> Evet, şimdi onu izleyeceğiz. Sayın yerinizi alın izleyiciler. Evet, bekleyin bir dakika. iki, üç. Evet, geçelim.
We are back from our summer break and ready for the update, right, Danny?
Yaz tatilimize döndük ve yeni bir güncelleme hazır değil misin? Evet doğru, insan arkadaşım Paula. Bu da ne?
What's that?
Meet Dannytron three thousand, a genius robot I developed myself, capable of presenting any update.
Seni Danitron kendi geliştirdiğim akıllı bir robot. Her türlü güncelleme sunabiliyor.
I see. Good job, Danny.
Peki aferin Dani. Güzel şakalar var. Ben ilk defa izliyorum. Brawl Talk'a hoş geldiniz. Bu da güzel. Geri döneceğim. Aha, animasyonu var. Çok seviyorum böyle şeyleri. Artık böyle Brawl Talk'ın canlı yayınları burada diye düşünüyorum ya. Aa, bu yeni. Aa, yeni karakterimiz. Bunun adı ne ya? Birazdan öğrenebiliriz. Birazdan öğreniriz biz bunu ya. Bakalım. O ışınlarla kafasını patlattı robotun, bilmem ne yaptı. O kim lan? Ben Vahşi Batı'dayız ama yepyeni
Back to the Wild West, but not entirely.
We introduce you to the Robot Factory, the home of all those crazy robots you see in Star Park.
işte karşınızda robot fabrikası. Star Park'ta gördüğünüz tüm ayrıca en Sam.
It's also a perfect link to our newest chromatic brawler, Sam.
Sam'miş adı. Adı Sam'miş.
He's the second member of Belle's trio and literally her partner in crime.
Hmm, güzel.
He also has some personal beef with all the robots in Star Park.
Güzel bakalım on üzerinden on olur. Öte yandan Star Park'taki hiçbir robotla arası iyi değil.
His playstyle feels very unique to Brawl. When equipped with his Knuckle Busters, he does a stronger close-range attack that can hit multiple enemies at the same time.
Hmm, robotlarla arası iyi değilmiş. Toplu galiba. Toplu vuruş değil mi? Evet.
When he doesn't have them, his attacks are not as powerful, but they are faster.
Güçlü ve yakın menzil. Yeri takılı değilken saldırıları o kadar güçlü değil ama daha hızlı.
And while he has his Knuckle Busters, his super bar is always full, meaning he's the first brawler who already starts with his super available.
Ayrıca vahşi eldivenleri takılıyken yeni süper gücünü oyun baş, başlar başlamaz kullanabilir.
Activating his super with his Knuckle Busters on will throw them and will damage everything on their way.
Eldivenlere takılıyken süper saldırısı yana asıl verir.
He also gets a temporary speed buff.
Ayrıca geçici olarak.
Activating the super again will then call his Knuckle Busters back to his arms and damage everything on their way back.
Aa, çok iyi. Hızlı veriyormuş abi, ben bunu sevdim ya bu yeni karakterle. Bir tane daha karakter var galiba arkadaşlar.
While Sam doesn't have his weapon, he'll have to charge his super in the normal way, by hitting his attacks.
Ben yanlış biliyorsam. Süper gücünü normal şekilde falan bilmem ne.
Or he can collect his Knuckle Buster again.
Galiba arkadaşlar bu toplu vuruş ya.
Sam will get the Caesar Sam skin at the last year of the Brawl Pass.
Uuu, Sırdar Sam.
And the first king of the Brawl Pass is Desperado Poco.
Çok iyi. Brawl Pass kostümü de Desperado Poco. Bunu da sevdim, Desperado Poco'yu.
Completing the Calamity Gang will have Lawless Lola as the Power League skin and Crowbone for gems.
Güçlü kostümü olarak ka kaçak Lola'yı versus ve elmas kaçakçısı Crow. Crow Bunny, e, Crow, İskelet Crow.
We will also be getting Moon Bunny Squeak for the Moon Festival New Desperado Poco.
Oy, ay tavşanı. Bunun çekilişi de olacak arkadaşlar.
Evet, bu
Completing the Calamity Gang will have Lawless Lola as the Power League skin and Crowborn for gems.
Haydut Crow'u. Haydut Crow.
We will also be getting Moon Bunny Squeak for the Moon Festival in Asia, Stomp Pen, it will make sense, I promise, and Mecha Mortis, our newest two hundred ninety-nine gem skin with custom voiceover and visual effects.
Uf abi çekiliş var arkadaşlar. Özel ay tavşanı bir de borsacı Pam anlamı var. iki yüz doksan dokuz elmaslık en yeni kostümümüz Mecha. Dur abi. Mecha Mortis abi, bunu almak isterdim bak. Güzelmiş de bende Mortis de yok. Özel sesler ve görsel efektler içeriyor. Bir dakika bir inceleyeyim şu karakteri. Şimdi şöyle bakalım, rozet paketi var. Tamam, spreyi güzel gibi. Dönen bilmem bir şey var. Kılıç mı bu? Bunun ilerlediği şey. Ama bu serseri Mortis değil mi? Serseri Mortis'in e, şey zırhlısı. Oğlum bu serseri Mortis. Serseri Mortis şey işte. Bir de havaya topraklar kaldırdı. Topraklar kaldırdı. Yani özel efektler, özel sesler. Bunlarla size yediriyorlar yeni kostümleri, eski kostümler. Yeni kostümleri böyle, eski kostümleri böyle değiştir. <laughs> Yediriyorlar. Ben şimdi böyle ballar abi. Çok konuştum böyle. Neyse. Evet, güzel kostüm. Ben sevdim. iki yüz doksan dokuz elmas verilir mi bilmiyorum. Yok, o kadar değerli değil. Yüzde kırk elmas arası olur belki. Bunu ben bu onda on ya. Çok güzel kostüm. Ben beğendim. Evet abi, bir dakika. Ben biraz daha inceleme yapacağım. İncelemeleri size söyleyeyim. Arkadaşlar pek inceleme yapamadım. Devam edelim.
And if you get him on release month, you get his spray, profile picture, and a whole set of his pins for
Ve ay içinde oha, bütün şeyleri. Alsak mı lan? <laughs> Yok ki o kadar elmasım. Bir elmasım var arkadaşlar şu an benim.
free. Also, it will unlock two color variations in the shop for forty-nine gems each.
Ayrıca dükkanda her biri
And lastly, Trick or Treat Leon,
Oho! İki renk arasında seçim yapabilecekmişiz. Son olarak Cadılar Bayramı'na doğru gelecek Şekerci Leon'u unutmayalım.
which will be available around Halloween.
Şekerci Leon güzel, güzel, ben sevdim.
We'll have other skins for Halloween, but they will come in a different update.
on üzerinden dokuz falan verebilirim.
And speaking of skins, all the robots got finally remodeled.
Uuu, robotlar da değişmiş.
They are a lot more polished, shiny, and brawly.
Robotlara da güncelleme gelmiş, bir bakalım.
We'll be getting another awesome three D animation feature Pam and eight bit, and to celebrate that, we'll be getting a new P V E mode.
P M ve sekiz bit içeren üç boyutlu yeni bir animasyon. P V M modumuz var. Aha!
In this mode, you must keep eight bit alive by collecting coins across the map and protecting him from the waves of bots.
Abi! Çok güzel. Oh, bir dakika. Bir dakika, benim anladığıma göre burada sekiz bit koruyacağız. Ve galiba biri sekiz bit, geri kalan üç kişi sekiz bit koruyan kişiler. Doğru mu anladım? Bunlar e, şimdi Ee, bir de altın toplayabiliyoruz. Şurada aşağılarda altın okları görüyorum. Ee, galiba şuradaki süre varsa herhalde öyle bir şey. Güzel.
If eight bit is defeated, you lose the game.
De kaybediyoruz. Oo güzel.
If you and eight bit survive until the end, you win.
Ben oyunu sevdim. Yeniden mi doğuyoruz?
In this mode, eight bit will be walking around and doing some work, so be in a team of four.
E, sevdim. Oğlum bir dakika. Oha füze mi atıyor?
But also make sure you always have him in your sight.
Arkadaşlar bize vuran e, ateş eden robot güç birliğinin savaşçısı ilk tokuşu mu?
You can swap brawlers in Power League. At the preparation screen, you can either request or receive a request to swap a brawler, and if everything looks great, you can accept it.
Abi ben bunu artık
That could be a really good idea to secure a good brawler first, or if they are just better than you with that brawler.
böyle cil kollamış. Hmm, hmm. Abi ben bu, bu yeni şeyi çok sevdim. Ne yapalım?
We will have a second brawler which will be released later in September.
Eylül sonuna gelecek ikinci bir savaşçımız daha var.
Gus is a very weird kid in his P Js
Biliyordum. Gus. Gus yanayla gelen tuhaf bir çocuk gibi görünüyor. Bir süredir evden çıkmamış gibi görünüyor. Evet öyle.
and looks like he hasn't touched grass for a while.
Bir süredir evet.
But besides his sketchy vibes, Gus is actually a support brawler with the ability to heal and protect allies.
Güven vermeyen görünüm aksine bu aslında iyileştirme ve koruma özelliklerine sahip bir destek savaşçısı.
For every attack Gus hits, he charges a new bar.
Her saldırısında yeni bir çubuk dolduruyor.
Once this bar is full, the next attack you hit will drop a ghost in the map.
Çubuk tamamen dolduğunda bir sonraki saldırısında haritaya takım arkadaşları bu ruha dokunduğunda iyileşiyor.
If your allies touch this
Abi çok hızlı geçiyor.
ghost, they will heal. You can drop multiple ghosts in the map.
Haritada birden fazla ruh olabiliyor.
With his super, he's able to cast a shield either on his allies or on himself.
Gus süper gücüyle kendisine veya takım arkadaşlarına kalkan yapabiliyor.
To cast it on allies,
Hmm. Şimdi Gus'u puanlayacağım. Bekleyin. Bir düşüneyim. Bana az puan verin. Zaman ver. Evet şimdi puanladım.
you should aim and hit your shot.
sekiz ya. dokuz.
To use it on yourself, you just tap the super button as if you would be auto-aiming.
Ay yok sekiz dokuz dokuz. Abla kafam karıştı. dokuz dokuz.
And great news, if you look forward to unlocking him, he will be
Güzel daha ne? Ne? Oha! Harika bir haberimiz var. Bu karakter açmaya can atıyorsanız
super rare, which is quite
süper ender olduğu için kutulardan bulunması kolay.
easy to find in boxes.
Oha çok iyi. Bir dakika. Oha bu yeni.
Trophy reset is getting longer.
Ben sıfırlama süresi Artık Brawl sezonu
It's now every eight weeks in line with the Brawl Pass seasons.
We are partnering with some awesome esport teams, and you'll be able to support them too by getting their profile picture or pins from the shop.
New challenges and quests with new sprays and profile pictures as rewards.
The Robot Factory environment is also available in Showdown.
New gadgets for Buzz and Griff.
Gears price reduction.
And a message from the future.
gelecekte dönüşümde
We managed to travel in time and get
etmeyi başardık ve Frank'ı gelecekten getirerek
Frank from the future to tell you a bit more about what we have planned for Brawl Stars in the future.
Brawl Stars ileriye dönüş.
How do you do, fellow kids?
Wait, that's from the past. Sorry, Frank.
So, we're all aware that we have some players who are concerned about the future.
Gelecek gelecek hakkında bir şey ne?
What do you have for the community?
Well, for the last few months, we've focused on designing and building our high-level roadmap for the future. And this is the first time ever we are talking about our future plans with you, our players. Why are we doing this?
Neden?
We feel there's a disconnect between you and us, and we'd like to resolve it.
Anlıyor muyum? Çok uzun. Çok uzun bekletmem.
So let's talk about the next update.
Haydi bir sonraki güncellemeye bakalım.
To get this out of the way, yes, we are going to rework gears.
Bu konu aradan çıksın.
We didn't plan to make changes to the system this year, but we understand your feelings and frustrations about it, and we share most of them.
Sistemi bu sene değiştirmeyi size benzer buluyor.
Consequently, we decided to prioritize this and push back other changes.
Bu nedenle
In fact, we're going to make some changes already in this update.
nasıl? Ha. Aa, şey.
We reduce the cost to craft gears and gear levels by about fifty percent in the coming update by reducing the amount of required scrap and tokens.
on biri onuncu seviyede gelen şey güç şeyi var ya arkadaşlar. O ne, ne anlamadım ki.
So, should we talk about October a little bit?
Biraz
We're going to simplify the flow on how you acquire gears and decrease the cost.
eşya alma sürecini basitleştirip fiyatları indirdik.
And at the same time, we're going to introduce additional, more specific gears which won't be usable for all the brawlers.
Aynı zamanda yalnızca bazı savaşçıları kullanabileceği özel ek eşyalar sunuyoruz.
And can we talk about what happens to existing gears?
Peki mevcut eşyalar ne olacak?
We're pretty much hitting the reset button for gears and will reimburse all existing scrap, gear tokens, and already crafted gears to you.
Eşyaları sıfırlıyoruz. Mevcut tüm parçaları, eşya jetonları ve üretilmiş eşyaları geri dönüştürerek ödeme altımızda olacak.
This will happen in coins, and coins will play a much bigger role in how to
Ve oha dur alırken çok daha büyük önem taşıyacak.
unlock gears in the future. This essentially allows you a full respec for gears once the October update arrived.
Böylece Ekim güncellemesi geldiğinde eşyalarınız tamamen yenile, yenilebilecek.
Refunds will be based on the total amount of scrap and gear tokens you've collected since we've introduced them last year.
Geri dön ödeme, oha parça ve eşya jetonlarına denk olacak.
Cool, and there is more, right?
Abi güzel, bu kadarla kalmıyor değil mi?
Why, Paula? Yes.
Elbette bu.
We're also reworking the existing P V E weekend modes.
Modlarını da yeniliyoruz.
We ultimately don't believe they are fun anymore, and we're going to replace them with a new, more dynamic P V E system, which will introduce new features including multiple stages, persistent power-ups, different environments, and new types of enemies and bosses.
Eskisi kadar eğlenceli olmadıkları için yeni ve daha sunuyoruz. Ligler arası çoklu aşamalar, devamlı insanlar.
Almost like a place where we'll be able to tell a story in the future.
Oha. Abi boss türlerini nasıl anlayayım?
We also have plans beyond October.
Ekim sonrası için planlarımız var.
That's right. The timeline becomes a bit more uncertain at this point.
Aynen öyle. Zamanlama şu anda pek belli olmasa da çözüme kavuşturmak istediğimiz birkaç konu var.
However, there are a few bigger topics we would like to tackle. And the first one is affecting the current progression system and its reliance on luck in order to unlock brawlers.
Bunların ilki şu anki ilerleme, yeni savaşçının açılışını Abi bu kadar çok mu?
We would like you to have more say in which brawlers you unlock and when, as well as which brawlers you would like to upgrade.
Bu savaşçıyı ne zaman açacağınız... Oha! Daha fazla sahibi olmanızı istiyorum. Galiba benim anladığıma göre istediğimiz savaşçıyı çıkartma. Hangi kar- karakter çıkart... Bunlar...
Current progression system and its reliance on
Yeni savaşçı açmanın şansa dayalı olması.
luck in order to unlock brawlers. We would like you to
Hangi savaşçıyı ne zaman açacağınız ve yükselteceğiniz konusunda
have more say in which brawlers you unlock and when, as well as which brawlers you would like to upgrade.
daha fazla söz sahibi olmanızı istiyorum.
These changes have a huge
Bu değişiklikler Brawl Stars'ın oynanışı oldukça değiştirecek.
impact on how brawlers played and will give every
Abi ben ayrıca her oyuncunun oyundaki amacı daha net olacak.
player a clear goal in the game.
We'd like to get
Bu değişiklikleri size en kısa sürede ulaştırmak istiyoruz.
these changes into your hands as fast as possible.
And there are more things the team is working on.
Ekibimizin üzerinde çalıştığı ba- başka şeyler de var.
Yes, we would like to make it more
Savaşçılar daha anlamlı şekilde geliştirilmesini istiyoruz.
meaningful to improve playing certain brawlers. The concept of mastery. Think
Uzmanlık konsepti diyebiliriz. Hedefler, ödüller gibi şeyler daha net olacak.
clearer goals, rewards, you get it. Additional items on
Listemizdeki diğer şeyler arasında eşleştirme sistemi.
our current list of things to do are matchmaking, a better sense of
Görünüm, görünüm toplamayı ve kullanmayı daha çekici hale getirecek yöntemler. Nasıl yani bunları yani anlamadım ki ben. Abi bende benim beynimde bir sıkıntı var.
collecting cosmetics and more ways for you to show them off, as well as
Görünüm toplama ve heyecanlı anlarınızı oyun içinden
tools for you to share cool moments in the game on social media
doğrudan sosyal medyaya paylaşmanızı sağlayacak araçlar yer alıyor.
directly from within the game. We'd also like to introduce
Arkadaşlarınızı dahil etmek için de yeni yöntemler olmasını istiyorum.
ways for you to recruit your friends, and yes,
Ayrıca oyunu so, so sabote eden oyuncuları
in parallel we've started working on a system
şikayet etmenize olanak veren bir sistem üzerinde çalışmaya başladık.
to report other players for things like replay.
Ha, bu şey gibi.
We're likely going to roll this one out rather
Muhtemelen bu sistemi yakın zamanda kullanımı kullanıma sunup. Arkadaşlar şimdi e, bu nasıl ben anladım. Nasıl biliyor musunuz şimdi? Bir tane şikayet at vardı önceden. Şimdi bir de yukarı şey var. Neden? Şimdi bir e, bu suçsuz gibi yani onu destekliyorsun galiba bir e, şey onaylama şeyiyle. Ama kırmızı ile işte şikayet ediyorsun ama mavi ile destekliyorsun galiba, ben öyle anladım.
sooner than later and start the process of collecting data
Bildirim hacmini gö- görmek için veri toplamaya başlayacağız.
and get a sense of the volume of reports.
This isn't
Yapacaklarımız bunlarla da sınırlı değil.
a complete list of everything we'll do, but these are the topics currently
Evet. Ama şimdilik ana odağımız bu konular üzerinde.
taking the majority of our focus.
Tamam.
You can learn more about upcoming
Gelecek güncellemeler hakkında daha fazla bilgi için Brawl, Brawl Talk'ı Talk'ı kaçırmayın. Tamam.
features as usual here in Brawl Talk.
And with this, thanks for watching, like and subscribe, and see you in October.
İzlediğiniz için teşekkürler.
And giveaways!
Hediyeleri unutmayın.
Yes, the Brawl
Brawl Stars içerik üreticileri Ay Tavşanı Squeak kostümü hediye ediyor.
Stars creators will be giving away Moon Bunny Squeak.
Bende o da yok ki. <laughs> Squeak bile yok bende.
So search for hashtag
Burada YouTube'da veya başka bir sosyal medya platformunda
Bunny Squeak giveaway here on YouTube or any social media
bunun etiketini atar, aratarak Brawl Stars içerik üreticilerinin
and read the rules to participate in the giveaway.
düzenleyici çekilişlere katılıp Kurallarını bulabilirsiniz. Tamam.
Hosted by the Brawl content creators.
And this isn't a list.
Yapacaklarımız bunlarla kafam karıştı. Az önce sonsuz yapmıştım, hatırlıyorum.
What's wrong with me? I did it perfectly before. <laughs> I remember. <laughs>
And if everything looks great for you, you can...
Sonra her şeyiniz yerli yerinde.
I can <laughs> This is supernatural.
Sağ oldu.
That's right.
Aynen öyle.
Hasta la vista, baby. I'm better than Daddy at everything.
Daha iyiyim. Evet arkadaşlar, bugün e, yeni Brawl Pass'ı inceledik. Gördüğünüz gibi.
R two D two sounds.
Bir sesleri yapayım mı?
<laughs> Should I do it? Yeah, sure. <laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel. Evet. E, yeni sezon güzel olacak gibi hissediyorum. Yani iki yeni karakter de çok güzel. Ve gaz geldiğinde direkt çıkartmayı düşünüyorum. Onun için taktikleri yoruma yazın. Taktikler yoruma, taktikler. Evet, şimdi herkese bye. Bugün Brawl Talk'ı inceledik. Görüşürüz.